Duvar panellerimizi tanıtacağız. Yeni bir ürün. Çin Instagram sayfalarında birçok kez gördüğünüz bir ürün. Bu tamamen yerli üretim. Tamamen bize ait bir ürün. 3D dokusu vardır yüzeyinde. Herhangi bir dokudaki sertlik de göze çarpar ve dokunduğunuzda herhangi bir ezilme, üzerinde çıksanız da bir problem çıkarmaz gördüğünüz gibi. Ürünlerimiz kalitelidir. Birbirini tamamlayan ürünlerdir doku olarak ve farklı renklerde mesela bu ürünler buna rağmen belli bir dokuyu oluşturuyor. Taş duvar görünümlü. Farklı renklerimiz de var bu ürünlerde. Şöyle taş kaya rengi ve gri tondaki en çok gidebilecek ürünlerin başında geliyor. Bu ürünler 50'ye 1 metre uzunluğunda, 2 santim kalınlığındadır. Hem yalıtım sağlar, ses yalıtımı, ısı yalıtımı sağlayan bir ürünlerdir. Bu ürünler çok yakında hem internet sitemizde hem de stoklarımızda olacaktır. Bizi takip etmeyi unutmayın.